Tamamdır. Bu sorunun cevabı A, C, B, E. Ay ben bu sınava çok çalıştım. Kesin bu sınavı başaracağım. O kadar çok çalıştım ki. Ay öğretmenim benimle gurur duyacak. Pst, pst, pst. Aleyna, Aleyna.
Efendim Ece, efendim.
Nasıl gidiyor sınav sana?
Kolay çıktı ya sınav. Ay öğretmen konuştuğumuzu duymasın, kopya çekiyor zannedecek. Aha.
Çocuklar!
Ece Ay.
Çocuklar bravo sizlere. Gerçekten sizlerle gurur duyuyorum. Hepinizin klavye sesleri o kadar iyi geliyor ki. Yani gözlerinizden, ellerinizden belli çalıştınız. İnşallah tüm sınavlardan ve tüm sınıf, tüm sınavlardan 100 alır. Tamam mı çocuklar? Hadi herkes önüne.
Tamam öğretmenim.
Konuşmak yok.
Ay.
Tamam öğretmenim. Allah.
Arkadaşlar onun sorunun cevabını bilen var mı?
Ay öğretmen kızacak Efe. Allah'ım yarabbim bağıra bağıra.
Efe otur yerine. Böyle bir şey yapmaman gerektiğini sana kaç defa söyledim.
Nasıl hatırlıyorum ya?
Aycanakla o vantilatörü, kamerayı falan çıkar bakalım. Kopya mı çekiyorsun yoksa? Ömer otur yerine.
Hayır ben kanalıma video çekiyorum ben burada.
Aa çok iyi.
Aycanakla okula okul formasıyla gelineceğini herkes biliyor. Sizlere devlet kendi en pahalı okul formalarından verdi. Tüm kızlarımızdaki okul formalarını görmüyor musunuz? Hepsi giymiş. Size gerçekten disiplin vereceğim ona göre. Bu kaçıncı ama?
Ay öğretmen doğru söylüyor.
Ay öğretmenim çok haklısınız ya. Evet.
Neyse şöyle.
Allah'ım yarabbim. Hem sınavın bütünlüğünü de bozuyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Kafamı karıştırıyorlar öğretmenim. Çok ses yapıyorlar. Özellikle Mami. Baksanıza ikide bir de telefona bakıyor.
Aynen abi.
Aha öğretmenim ya.
Mami sen kopya mı çekiyorsun? Ya gerçekten böyle bir şey olduğunu bilmiyorsunuz. Ben gidiyorum sizlere müdür beye söyleyeceğim. Yani gerçekten disiplini hak ettiniz. Efe kapat o kamerayı, kapat.
Allah olacağı buydu işte.
Kapattım zaten, kapalı
Öğretmeni
Ay.
ya.
sinirlendirdiniz. Allah'ım yarabbim.
Tamam şunun cevabı A, B, C, E, E, L,
Aha. Allah'ım.
Ayada sen ne işaretlemişsin?
U, S, L, U, C, Y.
B işaretlemişsin, tamamdır.
Ya kopya çekme Efe, öğretmen sonra kızacak.
L, A, T, T, E,
Allah Allah.
Arkası dönük, arkası dönük.
A, T.
Tamam.
<chuckles>
Oh benimki bitti.
Benimki bitti.
Öğretmenim.
Aleyna, Aleyna bilgisayardan yaptığımız için sonuçları göster dediğimizde direkt sonuçları gösteriyor.
Efendim Ece. Heh.
Ben basıyorum, hazır mısınız? 1, 2, 3.
Hazırız Ece, bas bakalım.
100 almışım, 100 almışım. Öğretmenim ben %100 yaptım.
Ay ben 98 almışım. Öğretmenim ben 98 yapmışım.
<clears throat> Dur dur, ben bitirmedim sınavı.
Allah.
Doğru cevaplara bakayım.
Bir tanesi yanlış.
Çocuklar, Efe otur yerine.
Aha.
Çocuklar şimdi kendi
Allah.
<chuckles>
bilgisayarımdan, biliyorsunuz ki sizlerin tabletlerinizde ve bilgisayarlarınıza bağlı olduğum için kendi bilgisayarlarımdan böyle bakabiliyorum sizin kaç aldığınıza. Hemen okuyorum, hemen okuyorum. Ece 100, Derin, kızım sen hep doğru yapmışsın ama sistem nedense sana 99 yazmış. Acaba neden? Ay ismini Deren yazmışsın. Dur hemen düzelteyim. Derin 100.
Hayır. Hayır 99 bana ne yanlış yazmış. Bir daha düzeltemez.
Efe 0. Otur.
Ne?
Mami
Ana!
Ben ama Ayena'dan kopya çektim.
0. Otur.
Hı hı.
Çocuklar, bunu size kaç defa söyleyeceğim. Sizleri A ve B ve C ve E gruplarına ayırdım. Yani bu sınıftaki herkes farklı gruplarda. Mesela Ömer, Mami ve Efe sizler A grubundasınız. Ece, Aleyna, Derin, Nur sizler B. Sonra diğer arkadaşlarınız C ve D gruplarında çocuklar. Böyle bir şey yapacağınızı bildiğim için sizi gruplara ayırdım.
Yaşa be
Abo!
Ben B
öğretmenimiz.
Evet öğretmenim.
grubunun cevaplarını A şeyine mi yaptım şimdi?
Aynen öyle yapmışsın saf ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yemin ederim saf. Ah, işte.
Aleyna 99.
Efendim öğretmenim. Ay öğretmenim.
Aleyna'cığım bir sonraki sınavda 100 bekliyorum senden. Sen gerçekten çok çalışkansın. Hangi soruyu yapamadıysan bana teneffüste gel söyle. Sana hemen ben onu anlatayım, tamam mı?
Tamam öğretmenim çok teşekkürler.
Ben nereden bileyim abi ya, her suçu da bana atma ya. Senin yüzünden sen kopya çeken dedin.
Bilge 98.
<chuckles>
Yani gerçekten o kadar iyi yapmışsın ki geçen sınavında koskocaman bir fark var. Seni gerçekten çok tebrik ediyorum. Rüya, sen de Bilge ile aynı puan almışsın.
Tebrikler Bilge. Hı hı.
Seni de çok tebrik ediyorum. Çocuklar biliyorsunuz teneffüste her zaman benim yanıma gelip anlatabilirsiniz. Nur sen 100, Ebru doğum günü kızı sen de 100, Ömer 0.
Evet. Ana!
Sıfır mı?
Aa, ne ama ben çok çalışmıştım diyor.
Çok çalışmıştım de. Ama sen de yanlış grubun kopyasını çektin demek ki saf.
Aha,
Allah'ım bunlar var ya.
<laughs>
evet ya.
Erkeklerin hepsi tam bir saf ya öğretmenim. Allah'ım ya.
Kızlar, sizler bu sınavı çok güzel bir şekilde geçtiniz.
Heh.
Artık favori öğrencimsiniz. Ayrıca da erkekler sizin öğretmenlerinizle, sonra size disipline belki verebilirim ve ailenizle konuşacağım. Okey?
Hem aileleriyle konuşacak, hem disipline verecek, hem de müdüre söyleyecek.
Okey öğretmenim. Vallahi.
Okuldan atılmasalar iyi valla.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Aynen öyle diyorsun. Ana! Öğretmenim o ses ne ya?
Aa! O ses de ne?
A! Ana!
Ha?
Öğretmenim acil şey.
Çocuklar! Aa, çocuklar!
O ses ne?
Dışarı tek sıra halinde.
Evet.
Tek sıra halinde.
Az dışarı çıkalım.
Ay.
Anam sakin olalım. Arkadaşlar sakin olun.
Deprem oluyor.
Efe yapmayın. Deprem mi olacak acaba? O ses ne? Neden alarm çalıyor?
Acil durum butonuna basalım.
Ana neden alarmlar çalıyor öğretmenim? Bir bakar mısınız?
Bastım.
Aha bana mesaj geldi. Arkadaşlar mesajlarınız ötüp duruyor.
Bana da mesaj geldi.
Yoksa okul mu kapanıyor?
Ne?
Ana!
Brookhaven'a meteor düşme haberi mi? Arkadaşlar GG ay Allah lobi olacağız.
Ana!
Dünya ikiye bölünecek.
Ana!
Bitti bu iş.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar dünyaya meteor düştüğünde koskoca dinozorlar ölmüştü.
Aa!
Biz nasıl yaşayalım?
Öğretmenim çok korkuyoruz. Bu habere ne diyorsunuz? Gerçek mi? Birileri bizi kandırıyor mu? Böyle bir şey olamaz ya.
Çocuklar, bu gerçek bir haber. Yani bunun sahte olmasının imkanı bile yok. Gerçekten meteor düşebilir. Herkes evlere ayrılsın. Hepiniz aynı bir evde durun, tamam mı?
Ay, tamam öğretmenim, ben anneme gidiyorum.
En fazla ölürüz diyor.
Anne.
Kızlar gelin. Arkadaşlar. Ya kız grubu benimle gelin. Hep birlikte benim evime gidelim. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum Aleyna. Aleyna.
Ben de korkuyorum Ece, ne yapacağız?
Şuna bak. Meteor
Evet,
Ne yapacağız?
saldırısı
haberleri takip ederiz.
Eve gideceğiz.
Aleyna geri sayım başladı. Olamaz.
Kaç saat diyor? 12 saat.
Tam 12 saat sonra geri sayım olamaz. Aleyna çok
Ece gidelim eve, gidelim eve
12 saat
korkuyorum.
gidelim.
mi? Ben 12 saat Ay'a giderim.
Gidilir mi hiç ayağa?
<laughs>
Allah'ım yarabbim, sanki roketimiz var. Koşun. <chuckles> Arkadaşlar eve gidelim.
Koşun.
Ne yapacağımızı orada düşünelim.
Olamaz.
Çok korkuyorum. Allah'ım ne yapacağız ya?
Aleyna tüm Brookhaven halkı evlerine dağılıyor.
Efendim Ece.
Kız grubu, tüm kızlar, kız grubu.
Ana.
Herkes benim evime gelsin, benim evimde toplanın. Ay çok korkuyorum.
Tamam Ece. Ay, haberleri takip ederiz. Ne yapacağımızı belki orada birileri söyler. Acil durum ilan ederler belki de.
Evet. Evet.
Olamaz ya. Of, korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ay koş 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 koş.
Aha, Bilge bizden önce gelmiş. Geldik Bilge.
Oo, kedim de korkmuş Aleyna.
Aham da aha.
Kediler ve köpekler önceden nelerin olduğunu anlıyor.
Korkma korkma.
Baksana ne kadar korkmuş. Çabuk gelin arkadaşlar. Gelin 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 gelin.
Geldik geldik.
Ebru gel. Ay arkadaşlar şimdi takip edelim bakalım.
Ana.
Eğer meteor evinizin yanına veya öyle bir yere düşerse ölme ihtimaliniz %98.
Haberlere bakalım. Haberlere bakalım.
Bunun yanında evlerinize gidip evlerinizde acil durum çantası yapmanız ve doğruca sığınağa gitmeniz öneriliyor diyor Aleyna.
Herhalde yani. Ay arkadaşlar ağlamayın. Derin çok ağlıyor Ece. Derine bak.
Aa, Derin üzülme, bir şey yok, gel sana sıcak çikolata vereyim, belki birazcık keyfin yerine gelir, al bakalım.
Tamam şimdi. Üzülme, korkma. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Eğer belediye başkanı şeye gidin dediyse bence gidelim. Ne diyorsunuz? Ha, sığınağa gidelim, hazırlan.
Evet Aleyna şuna bak, %90, %98 GG diyor. Arkadaşlar herkes kendisine acil durum çantası yapsın. İçine neler koymanız gerekiyorsa.
Ya sığınakta da ölürsek? Ha?
Öyle bir şey olmaz Aleyna ya. Sığınak sonuçta, üstünde kaç ton bir şey var.
Ya.
Aleyna yani hiçbir şeyde şey olmaz. Ben
Ben köpeğimi mi alsam? Aa, git al köpeğini.
köpeğimi alayım bir dakika diyor. Evet al hemen latteyi.
Tamam. Bak o zaman herkesin yarım saati var.
Ay.
Evlerine gidip çantalarınızı hazırlayın, tamam mı? Acil durum çantalarınızı.
Meteor bize değil, biz meteora çarparız. <laughs> Hayırlı cumalar.
Olmaz ki arkadaşlar. Meteor dediğiniz bilmiyor musunuz? Dinozorlar zamanında fende şeyde öğrenmiştik. Çarptığında bütün dinozorlar yok olmuştu. Bütün dünyayı toz bulutu kaplamıştı ve dünya belirli bir süre boyunca yaşanılmaz hale gelmişti. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu fen dersinden?
Evet arkadaşlar çabuk WhatsApp'a girin. Orada bizim kız grubumuz var. Tüm okuldaki, bizim sınıftaki tüm kızların olduğu bir grup. Oradan size bir video atıyorum. Bu videoda yardım çantası hazırlamanız ve içine koymanız gereken şeyler var. Benim evimde zaten annem hazır yapmıştı.
Tamam.
Çünkü her olan şeye karşı demişti ki eve gel al çık. O yüzden ben hemen al çık yapacağım.
Çabuk.
Tamam arkadaşlar bakın benim bildiğim kadarıyla bizi uzun süre idare edecek şeylere ihtiyacımız var. Su, kuru yiyecekler, konserve.
Konserve almayı unutmayın.
Evet böyle şeyler, yiyecekler, kıyafetler. Tamam mı arkadaşlar? Herkes alsın. Ben gidiyorum Ece, bir an önce alayım.
Evet, hadi herkes gitsin. Tamam.
Burada buluşalım.
Evet, şimdi hemen şuradan çantayı alayım.
Ana! Efe'lere de mesaj atalım ya. Şimdi onlar saftır Ece.
Evet Aleyna.
Allah.
Şimdi bunun içinde ne var? Düdük var. İçinde bayağı bir nakit para var. Ay annem düşünmüş. Bir sürü yiyecek, su ve şekerimiz düşerse diye birkaç bir şey. Kedi maması, kedinin eşyaları. Tamam. Kedi, diğer çantayı da sen al. Annem bize 4 çanta falan yapmıştı yani ya. Aleyna sen bir tane çanta mı götürüyorsun?
Geldim Ece, geldim geldim. Heh.
Benim annem bize tam 2 tane çanta hazırlamış.
4 çanta.
Hem de bu çantalar gerçekten 50 kiloya kadar taşıyor.
Çok güzel Ece. Ben zaten doldurdum çantayı. Ay bir anda uyku bastırdı.
Ay evet. Bir şey unutmadınız değil mi? Çabuk buluşmamız lazım.
Ece içine konserveler, senin dediğin gibi kıyafetler, her şeyi koydum.
Aleyna benim annem her şeyi hazırlamış.
Ay ben çok korkuyorum Ece.
Ya bu resmen 30 kilo var ve kedide de aynısı var Aleyna. Yani içinde her şey var. Başka ne alayım?
O zaman çantaları şuraya koyalım Ece, tamam mı?
Şuradan telefonumu alayım.
Herkesin gelmesini bekleyelim, unutmayalım. Heh, benim çantam şurada dursun.
Aleyna evde önemli bir şeyler almalıyız. Başka ne var? Tamam, başka bir şey yok herhalde.
Ay aklıma bir şey gelmiyor. Ece bak bakayım kaç saat kalmış?
Tamam.
En son 12 saat demiştin. Baksana bir.
9 saat kalmış. Çok korkuyorum.
9 saat mi?
Çok korkuyorum.
Ana. Ana.
Aha, bakalım bu ne?
Ne oldu? Bunlar Süpermen gibi giymişler.
Arkadaşlar Ay'a gitmeye hazır mıyız?
Evet Efe.
Ay'a gitmiyoruz. Sığınağa gidiyoruz.
Ana bakayım.
Ne?
Bakayım Efe. Ay dışarı çıkamıyorum.
Evet.
Bakayım.
Lucy!
İlk
Abo.
Lucy,
başta
Efe çık bakayım dışarı.
Lucy.
NASA'ya gideceğiz. Hadi bakalım.
Ay Lucy'yi de almalıyım
<chuckles>
Ece gel gel Ece.
hemen. Arkadaşlar tamam. Balımı aldım.
Şunlara baksana, çılgın gibi olmuşlar.
Lucy'yi de aldım. Ya siz ne yaptınız? Neyse ama bununla gidebiliriz arkadaşlar. Bununla gidebiliriz.
Aa, sığınağa bununla gideriz. Tamam doğru diyorsun.
Evet.
Ana çantaya bak kocaman. Çok iyi olmuş. Keşke ben de böyle alsaydım.
<laughs> Hadi koşun.
Şimdi herkes her şeyini aldıysa binelim. Tamam mı?
Evet. Oğlum, umarım bu otobüs herkes taşı. Arkadaşlar şey yapamayanlar tuvalete, yataklara falan da otursun.
Tamamdır.
Tamam.
Arkadaşlar astronot maskelerinizi takmayı unutmayın. Benim
Astronot mu?
Aa.
yaptığım gibi.
Ya Ay'a gitmiyoruz dedim sana kaç defa, biriniz beni alın. Arkadaşlar hadi gidelim. Ay şuna bakın ya, gerçekten son 5 saat kalmış.
Ay.
Bir dakika, o ne? O ne?
Ana!
Freni
Sığınağa gider.
Sığınak ne tarafta?
patlak.
Bir dakika dur dur.
Hah.
Aa, polis.
Orada bir şey var.
Polis bizi yönlendiriyor.
Sığınağa gider diye bir yazı var. Bakın sığınağa gider.
Aa, ok
Ana!
Okları takip edin diyor.
koymuşlar.
Sığınağa mı?
Çocuklar,
Ondan sonra yürüyelim mi?
Tamamdır Ece.
okları takip edin.
Sonra polis var.
Okları takip edin. Acele edin.
Ah, tamam.
Tamam tamam
Çabuk
Tamam polis
Allah.
okları
amca da
Polis
takip et.
ben Ay'a gidiyorum.
amca tamam. Yavaş.
Şu köşeden
Sığınağa değil ki.
Buradan gidemiyoruz.
geçeceksin. Şu köşeden. Oradan karşıdan araba gelmesin diye yapmışlar.
Heh, tamam.
Ay.
Ana dikkatli ol, dikkatli ol bu taraftan, bu taraftan.
Eee?
Hop.
Sığınak burası mı? Burası kapalı.
Hayır, biraz daha ok
Polis
Hani?
var.
abi nerede? Polis abi! Nerede bu polis abi?
Oklar burayı gösteriyor.
Burada bir şey yok.
Gelin.
Nerede burası?
Burayı gösteriyor.
Burada bir şey yok.
Biz duvara falan mı tırmanacağız?
Çocuklar burası gizli bir sığınak.
Polis abi bu.
Gelin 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 içeri, gelin.
Aa, geldik.
Vay
Ana.
Wow!
canına. Şuraya bakın.
Ana sığınak doğru.
Kediler için yer de var. Kediler ve köpekler. Ay derin latteyi bırak, ben Lucy ve balımı bırakayım.
Çok iyi.
Balım burada otur, Lucy'ye bak.
Aa, belediye başkanı amca da burada.
Aha, belediye başkan amca.
Merhaba belediye başkanı amca. Biz çok korkuyoruz. Meteor çarpmasın.
Çocuklar çok kötü bir haberimiz var. Maalesef ki Brookhaven'a bir meteor çarpacak. Burada sizin şey yapmanız için bir sürü şey var. Okula gittik ve okuldaki iPad'lerinizi, klavyelerinizi aldık. Burada hem ders çalışacaksınız hem normal hayatınızı yaşayıp normal yemek yiyip normal bir hayat yaşayacaksınız. Öğretmeninizi buraya getirmesi için bilgilendirdik.
Aa.
Öğretmeniniz buraya gelecek. Her zaman erken kalkılacak, okula gidilecek, tamam mı?
Aa, tamam tamam.
Efe oğlum ne yapıyorsun sen?
O zaman benim burada işim bitmiştir. Ben eve gidiyorum. O zaman
Ana
Ne?
hadi eyvallah.
Efe gitme. Ayda ne işin var? Gitme Efe. Bizi bırakma.
Arkadaşlar. Ya
Görüşmek üzere.
Efe gidiyor.
of, bu sınavda yapacak hiçbir şey olmadığı için kesin sürekli ders çalışıp Einstein oluruz ya.
Ama Ece bir dakika, Brookhaven'daki şey amcaya bir şeyler sormam lazım.
Bitti.
Belediye başkanı amca, biz ne kadar süre burada kalacağız?
Buyur kızım. O gerçekten bilinmiyor.
Ya ben çok korkuyorum.
Meteorun buraya çarpması çok kötü bir bilgi çünkü dinozorlar bile ölmüşken bizim yaşamamız mümkün bile değil. Derincim, aileleriniz...
Bu sığınak bizi korur mu?
Aha, çocuklar bu sığınak sizi tabii ki de korur.
Ay.
Aileleriniz için başka bir gizli sığınak var. Bu sığınak, yani aileleriniz için olan sığınak sizin sığınağınızın hemen yanında.
Ay.
Fakat oraya girmeniz için ailelerinizin eline ve yüzüne ihtiyacınız var. Benim burada sizinle kalmam bu yanımdaki polis amcayla görevim.
Hı.
O yüzden ailelerinizi merak etmeyin.
Aa.
Onlar yandaki sığınakta. Hatta arayıp öğrenebilirsiniz.
Tamam, arayalım mı Ece annemizi babamızı? Ay.
Arayalım, dur ben arayacağım. Heh, bididit bididit.
Arayalım, çekiyor mu telefon?
Alo, efendim kızım.
Ana.
Anne sen neredesin?
Kızım merak etme. Babanla birlikte senin yanındaki oradaki sığınaktayız. Sizin hemen yanınızdayız. Sakın korkma, tamam mı? Ama sadece ne kadar olacağını bilmiyorum. Uzak bir süre birbirimizden ayrı kalacağız. Sakın buraya gelmeyi denemeyin. Buraya gelmeniz için bizim elimize ve yüzümüze ihtiyacınız var. Yani dışarı çıkarken yallah lobi olabilirsiniz.
Arkadaşlar siz de duydunuz annemlerin dediklerini.
Ay. Duyduk. Annene bay bay deseydin keşke. <chuckles> Ay.
Çocuklar buradan çıkmanızı yasaklıyorum.
Efendim?
Bu yüzden kapıya bir şifre koyacağım. Ay şöyle hemen. Çocuklar merak etmeyin. En fazla yallah lobi olacağız.
Dedi şey polis amca.
Ay, Allah korusun, Allah korusun polis amca. Ay, belediye başkanı amca, tamam annemizden bir süre ayrı kalmaya razı oluruz ama yeter ki yaşayalım. Yeter ki bir şey olmasın.
Evet.
Uf, keşke Efe de gelseydi ya.
Aa.
Neyse Ece, sığınağa bakalım mı?
Merak etmeyin çocuklar. Şimdi ben bu sığınağa bir şifre koyacağım. Ailenizin yanına falan gitmek isterseniz açarsınız. O anda meteor falan çarpabilir. Bu yüzden burada benden habersiz şey yapmak yok. Şifreyi zaten sadece polis abiniz ve ben bileceğim.
Tamam.
Tamam tamam belediye başkanı amca.
Aa tamam. Ay.
Ay.
Dın dın dın.
Ne oldu? Efe ne yaptın?
Ne oldu, sen Ay'a gitmeyecek miydin?
İyi ki geri geldin.
Arkadaşlar. Durun şu kafalığımı da çıkarayım ya.
He.
Bu ne ya?
Hah, oh be. Ana Efe bembeyaz olmuşsun korkudan.
<laughs>
Allah'ım.
Harbiden ya. Arkadaşlar şey diyecektim.
Uzaylılar mı geldi?
Heh, evet.
Ay'a gidemedim.
Neden?
Gidemedin mi?
Ama arkadaşlar meteora roket fırlatacaklarmış.
Ne oldu? Heh.
Bu iyi haber.
Ne?
A! Ya, belediye başkanı amca bu işe yarar mı? Meteora roket fırlatmak.
Vay canına! Gerçekten bu işe yarayabilir yani. Evet, işe yarayabilir.
Ha, ana inşallah işe yarar.
Pek de yaramaz.
İnşallah işe yarar. O zaman şey olur.
Gibi geliyor bana.
Oo.
Meteor parçalanır ve dünyaya düşmez. Değil mi? Bence işe yarayabilir.
Evet.
Ana ne oldu?
Son bir saat kalmış.
Allah o zaman kapıları kapatın.
Kapıları kilitleyelim polis bey, gelin. Çocuklar, bu arada bu kapının şifresini kimse bilmeyecek.
Evet.
Meteor çarptıktan sonra bile buradan çıkmayacaksınız. Hemen kilitliyorum.
Tamam.
1 2 3 4 yaptığını herkes biliyor.
Nerede uyuyacağız peki? Ana polis amca yerleri gösteriyor.
Hayır, 1, 2, 3, 4 yapmazlar. Aha, ay arkadaşlar biz burayı gezelim, polis amcalar da şifre koysun.
Evet.
Aa, burası dolap.
Evet. Ana.
Herkes kendi bir dolap seçecekmiş. Tamam, ben köşeyi alayım, ben şurayı.
Ben kız tarafından.
Evet.
Ece ben de senin yanına alayım. 2 numara benim olsun.
Aa, yok, 2 numara benim olsun.
Herkes alsın arkadaş.
Ben 2 numara benim favori numaram.
Tamam biri ben aldım o zaman. Bir benim olsun. Ah tamamdır.
Tamam.
Arkadaşlar çantalarınızı koyun.
Hop, çantalarımızı hemen şöyle bırakalım.
Çantalarınızı koyun. Heh.
Tamam.
Tamamdır.
Rahatladım ya. Ay bakalım burada.
Evet yatak mı seçeceğiz şimdi? Oo çok kalabalık. Kız tarafı ne taraf?
Ay, kedi ve diğer canlılar için diyor.
Bu taraf mı bu taraf mı?
Ay nereye alsak acaba?
A, çok iyi.
Hangi taraf en iyidir? Çocuklar uzaylılar basabilir ama korkmayın diyor.
Orada karanlık.
Ay Aleyna, çok korkuyorum.
Allah korusun ya. Basmaz inşallah. Bilmiyorum.
Bu arada kapıları kilitlediniz mi?
He.
Kapılar kilitlenmiştir inşallah.
Çocuklar kapıları kilitledik ve kimse bilmiyor. O yüzden yani polis abi size şey ayıp çıkar, bay bay.
A, büyüklerin yanına gidiyor.
Terk etti.
A, polis abi kaldı bir tek. Belediye başkanı amca gitti.
Aa, galiba belediye başkanı amca bize
Ana! Tuh.
Burası benim yerim mi?
bakacak.
İstediğin yeri seçebiliyorsun Efe. Allah'ım yarabbim.
He.
Polis amca, peki burada yiyecek içecek var mı?
<clears throat> Tamamdır.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Değil mi?
Aleyna daha bir tane daha oda daha vardı galiba diyor.
Değil mi arkadaşlar?
Ben gidiyorum, şaka dedi.
Ana göstereyim diyor.
Gelin bakalım. Ay burada ne varmış?
Göstersin bakalım.
Burada Lucy Latte balım var. Sonra bakalım.
Bakayım.
Yemek yeme alanları falan var.
A, burası toplantı yerimiz galiba. Evet, güzel.
Evet. Sonra burada bir oda daha vardı. Bakalım. Aa işte burada Aleyna bir sürü yemek yeme alanı.
Hı.
Dedikleri gibi okul iPad'lerimizi getirmişler.
Sinema alanı bile var.
Dur bakayım bu iPad kiminmiş? Ayşem Ece. Aa bakın bu benim.
A, benim.
Benim şeyim de bilgisayarım da burada. Oh be, ne diyor?
Nickname.
Aleyna meteoru gördüm diyor. Hii, meteor görünmeye başlamış demek ki.
Ne?
Sakın dışarı çıkmayın arkadaşlar.
Son 20 dakika. Zaten kilitlediler kapıyı. Mümkün bile değil. Sonra yiyecekler, diğer şeyler ve tuvalet.
Ana polis amcaya soralım Ece. Gel. Polis amcaya soralım meteora hani şey göndereceklerdi, göndermişler mi acaba diye.
Ay.
Gönderdiniz mi polis amca o şeyi, roketi?
Çocuklar. Aa diyor ki.
Çocuklar benim de gitmem lazım çünkü çocukların yerinde bir büyüğün durması çok tehlikeli. Burası sadece çocuklar için yani 18 yaşın altı için yapılmıştır. Ben burada durursam maalesef ki burada enkazın altında falan kalabilirim. Burası sadece çocuklara yapılmış.
Allah korusun.
O yüzden benim gitmem lazım.
Aa!
Acil bir durumdaki tuşlara basabilirsiniz. Bakın şurada tuş var.
Tamam.
Aa bakın buradaki
Allah! Polis
Evet, ben de
tuşlara
amca da bizi bıraktı.
geliyorum.
basabilirmişiz.
Gelemiyorum.
Gitme Efe, gitme, gitme, gitme ne olursun.
Hayır gel, kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitleyecek. Aleyna son bir dakika kalmış. Olamaz.
Allah, kapılar da kilitlendi. Artık burada bir başımızdayız.
Arkadaşlar burada durmayalım. Bir yerde duralım yani ya. Ben çok korkuyorum.
Ece, ben korkuyorum.
Aynen.
Ben çömel şey yapacağım depremdeki gibi. Çünkü neden biliyor musun? Şimdi tehlikeli olabilir. Arkadaşlar herkes eğilsin bence.
Evet
Kendinize şey bir yer bulun.
Ben de şuraya.
bence de.
Son 10 saniye. Herkes eğilsin.
Hayır.
Eğildik.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
6, 5, 4, 3, 2, öleceğim.
Hayır, hayır, hayır.
1.
Hala bir şey olmadı. Dışarı çıkabilir.
Ana!
Arkadaşlar yok yok.
Çıkma sakın dışarı.
Ben burada kalacağım.
Lütfen dışarı.
Acaba ne kadar uzun zaman burada kalacağız?
Çıkmayın sakın dışarı çıkmayın.
Ay.
Ece bir haber gelene kadar burada kalalım, tamam mı? Ne olur ne olmaz arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Ne olur ne olmaz. Ay ben çok korkuyorum.
Siz de o sesi duyuyor musunuz? Burada bir telsiz var demişlerdi sanki.
Çok bak.
Aa, nereden gel?
Ana telsizi bulalım. Telsiz nerede? Telsiz, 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 telsiz.
Şuradan geliyor. Bakın durun durun. Telsiz aktif ediyorum. Hop.
Çocuklar şu anda belediye başkanınız konuşuyor. Maalesef ki roketimiz güzel bir şekilde meteoru ikiye ayırabildi.
Aa evet.
Fakat ikiye ayırdığı bir yarım parçası uçtu. Diğeri ise parçalanarak Brookhaven'a çarptı ve şu anda evler ve diğer her yer yanmış durumda. Bu yüzden sığınağın içinden sakın ama sakın asla çıkmayın. Tamam.
Ne?
Ana küçük parçalar.
Brookhaven'a meteor çarpmış. Arkadaşlar.
Küçük parçalar çarpmış ama.
Evet küçük parçalar diyorsunuz da bir meteorun yarısı.
Ece duydun mu?
Yani bakın bir dedi ki başkan.
Aa! Arkana bak. Bu ne ya, şaka mı bu? Aa uzaylı. Ece uzaylı. Ay şaka yap.
İmdat!
Ya kesin Efe bu.
O nasıl bir şey?
Ay.
Ne?
Ya kalbiniz indi ya.
Kim yapıyor bunu arkadaşlar? Ödümü patlattın ya.
Ömer ya. Arkadaşlar bakın bakın başkan dedi ki bir koca meteorun yarısı parçalanmış.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tam sırası. Ne dedi?
Bir yarısı uçmuş, diğer yarısı da küçük parçalara bölünerek tüm Brookhaven'a dökülmüş. Yani neredeyse şu anda yarım meteor gelmiş ama küçük parçalar olduğu için hepsi aynı yere değil. Ay çok
Aa Ece büyük
Geldim.
korkuyorum.
olsaydı zaten dünya yok olurdu. Ama küçük parçalarda olduğu için sadece Brookhaven'a zarar vermiş yani, değil mi?
Yarım olsa bile çok küçük parçalar olduğu için şu an güvendeyiz.
Haber aldınız değil mi?
Ne
Evet.
Yani roketi işte Ateşledik ama işte bir parçası
haberi?
Evet aldık.
işte Brookhaven'a geliyor falan filan.
Evet.
Ve buradan asla çıkmamamızı söylediler.
Küçük küçük parçalar gelmiş. 3 gün boyunca burada kalın dedi. 3 gün sonra önce büyükler çıkacakmış.
3 gün mü?
Evet, sonra küçükler. Evet, 3 gün.
Arkadaşlar hayır, bakın ilk 3 gün burada kalacağız. Sonra 3 gün sonra büyükler çıkacak. Sonra biz başka gün bir çıkacağız diyor. İnşallah çok uzun süre kalmayız.
Evet. Sakın çıkma Efe. Efe bu sakın çıkma, gel buraya. Tamam arkadaşlar.
Bakayım bir ufaktan.
3 gün idare edebiliriz.
Dışarıda kalan kediler, köpekler, sokak kedileri, köpekleri ne yapacak diyorlar.
Onları kaldırdılar, merak etme.
Merak etmeyin arkadaşlar, aileler için farklı bir sığınak, çocuklar için farklı bir sığınak, hayvanlar için farklı bir sığınak var.
Korkma, korkma. Hepsini topladılar.
Fakat hayvanlarından ayrı kalamayanlar için burası yapılmış. Mesela ben Lucy ve balımdan ayrı kalamam. Derinde latte'den kalamamış. O yüzden öyle yapmışlar. Ay.
Evet Ece, ay ne yapalım o zaman? 3 gün boyunca, he? 3 gün boyunca burada kalacağız.
Burada mı kalacağız? Neyse tamam
Galiba öyle.
Arkadaşlar haberleri falan seyredelim.
arkadaşlar.
Gelin bakalım haberlere falan bakalım. Allah!
Evet hadi gelin gelin haberleri seyredelim.
Burada televizyon yok ki. Televizyon neredeydi?
Toplantı alanı. Televizyon şuradaydı. Gel gel gel.
Burada.
Evet hemen şöyle ben şurayı kapayım. Hop.
Abo Ece. Şeylere bak, görüyor musun?
Ay
<coughs>
Ana!
evet.
Ana!
Ne hale gelmiş.
Nane yedik.
Abo.
Oo, dışarı çıktığımızda böyle mi karşılayacak bizi?
Olamaz ya. Ya bu nasıl bir şey?
Vay.
Brookhaven evlerimiz.
Ne hale gelmişler. Ay.
Of ya çok korkunç.
Ana ya, bu kim gene bu? Kim gene bu?
Ya Ömer sürekli bizi korkutup durma ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Zaten bizim böyle travma geçirmişiz resmen.
Evet ya. Zombi olmuş.
Ömer, farkında mısın?
Allah'ım ya.
Şu an dünyaya meteor çarptı. Şakanın sırası değil arkadaşım. Değil mi?
Evet farkında ol yani, birazcık farkında ol.
Aynen öyle.
Ay arkadaşlar 3 gün geçti artık ya, çok sıkıldım.
Evet.
Ben gidiyorum artık, konuşacağım belediye başkanıyla. Hemen şu telsizi aktif edeyim.
Ece sor bakalım.
Belediye başkanı bizi duyuyor musunuz?
Evet.
Dışarı çıkabilir misiniz?
Duyuyor musunuz?
Dışarı çıkabilir miyiz? 3 gün geçti.
Belediye başkanı.
Cevap verin.
Çocuklar, çocuklar ses deneme, ses 1, 2, 3, ses deneme.
Cevap verin belediye başkanı. Aha.
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor belediye başkanı geliyor.
Çocuklar 3 gün geçti, evet çıkabilirsiniz ama yani dışarısı o kadar kötü halde ki gerçekten çok dikkatli olmalısınız. 3 gün geçmesine rağmen Brookhaven'ın her tarafı yanıyor.
Ne? 3 gün geçti ama.
Aa, gerçekten mi?
Tamam yavaşça çıkalım hadi.
Her yer hala yanıyor muymuş?
Hadi gelin dur.
Tamam, sıra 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 arkadaşlar.
Hı.
Aa, polis amca geldi.
Aha.
Çocuklar iyi misiniz? Dikkat edin diyor.
Tamam.
Ay polis amca çok merak ediyoruz.
Herkes polis amcanın arkasından çıksın.
Dışarısı nasıl?
Herkes arkasından polis amcanın yavaş yavaş.
Tamam. Tamam.
<gasps>
<gasps> Oo, hala yanıyor, doğruymuş.
Tüm Brookhaven yanmış. Peki polis amca buraları nasıl söndüreceksiniz?
Olamaz.
Aa, çocuklar, yani Brookhaven o kadar kötü yandı ki Avrupa'dan, Asya'dan ve diğer Afrika'dan falan bir sürü itfaiyeci burayı söndürmeye gelecek.
Ana!
Yani bize o kadar çok yardım eden gelecek ki yani düşünün yani Avrupa, Asya, Afrika falan herkes gelecek yardım etmek için.
Aa.
Tamam. Ay inşallah çabucacık gelirler. Oralara da meteor düştüyse tabii zor gelirler biraz. Ay ateşlere dikkat et.
Evet.
Of elim yandı.
Arkadaşlar şuradan geçin yavaş yavaş.
Dikkat et Ece.
Hadi gelin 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 arkadaşlar.
Arkandayız, arkandayız Ece. Polis abiyi takip edelim.
Ay. Polis abi de zıp zıpa binmiş, zıp şey yapmamak için.
Oh!
Arkadaşlar ateşlerin içinden girmeyin.
Ay ateşlere dikkat edin.
Bakın bazı yerler yanmıyor. Oradan geçin.
Arkadaşlar lava gibi ha.
Allah.
Sonuçta meteor ateşi o.
Evet.
Dikkat edin.
Ay belediye başkanı da çıkmış.
Aa belediye başkanı.
Belediyenin başkanı.
Belediye başkanı amca.
Brookhaven çok kötü oldu çocuklar. Ay.
Arkadaşlar şuna bakın.
Evet görüyoruz her yer yanıyor.
Her yer yanmış ve ileride bir kaza olmuş. Ay acaba içerisinde birisi var mıydı?
Ece kaza değil ki onun üstüne meteor düşmüş. Baksana. Hii, abo. Her şeyin üstüne meteor
Olamaz.
Harbi meteor düşmüş.
düşmüş. Her yere meteor düşmüş. Her yer yanıyor.
Polis merkezine falan bakın. Her zaman dondurma yediğim dondurmacı kül olmuş resmen.
Ay. Belediye başkanı amca. Belediye başkanı amca nerede? Belediye başkanı amca.
Ay belediye başkanı amca neredesin? Ya.
Evlerimiz ne durumda? Evlerimiz ne durumda?
Çocuklar bu çok kötü bir haber ama maalesef evlerinizin hepsi yandı. Bir tanecik eşya bile kalmadı içinde.
Aa! Hii!
Ne?
Bakayım.
İçindeki
Benim
Aa,
eşyalar.
bilgisayarım.
Çocuklar merak etmeyin.
bilgisayarlarımız.
En kısa sürede Brookhaven'ı toparlayacağız ve sigortalarınız olan eşyaların hepsini size geri vereceğiz.
Oh Aleyna.
Aa, aman bırakayım. Oo, çok yanıyor.
Olamaz.
Mahallemiz çok yanıyor.
Aleyna benim annem her şeyin sigortasını almış.
<gasps> Aa, Ece, bütün evler yanmış.
Ah, evim, evim, evim sana, evim, evim, evim gitti
Ay. <laughs>
Evi yanmış.
evim. <laughs> Seninki de yandı bu arada, haberin olsun.
Aa, bizim evde
He.
Ev olamaz.
yanmış. <gasps>
Anne. <laughs> Hayır.
Ana, her yer yanmış.
Olamaz, her şey olur, her şey. Ya arkadaşlar.
Belediye başkanı amca, ne zaman düzelecek evlerimiz?
Çocuklar merak etmeyin.
Ay yazık.
Ev illa 4 tane duvarı olan, bir tane çatısı olan şey değildir. Ev her zaman aile ve sevdiklerinizdir. Bu yüzden çocuklar Brookhaven'ı hep birlikte birlik olacağız. Güçlerimizi birleştireceğiz ve Brookhaven'ı tekrardan eski haline getireceğiz.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ev illa dört duvar olan bir çatısı olan bir şey değildir.
Ece.
Ev her zaman birlik olmaktır. Birlikte Brookhaven'ı tekrardan yapacağız. Evimizde olan her şeyi geri alacağız.
Evet, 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 evet.
İşte bu.
Çok güzel. Allah'ım yarabbim. Ben bu videoya like atarım be. Çok güzel bir video be.
Harbiden be.
Ben de like atarım. Hem de ben 5000 değil 10.000 like atarım bu videoya.
Vallahi.
10.000 de değil 20.000 like atarım. Sizler kaç like atarsınız yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.